Tamamen Duygusal'a hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Bu bölümde aslında yeni çağın getirmiş olduğu en önemli alanlardan bir tanesini konuşacağız. Bildiğiniz gibi dijital çağa girmiş olduk. Birçok meslek ortadan kalkacakken birçok meslek de artık hayatımızda. Belki çocuklarınız için endişeleniyorsunuz. Yani hangi mesleği seçmesi gerekiyor ya da interneti çok kullanıyorsa, teknolojiyi çok kullanıyorsa eski alışkanlıklarınızdan dolayı belki çocuğunuza kızıyorsunuz. Hiç kızmayın çünkü bugün çok değerli bir konuğumuz var. Türkiye E-spor Federasyonu kurucu başkanı ile birlikte Alper Afşin Özdemir bizlerle ve e-spor alanı tartışacağız. Alper Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Tam bizim kuşak aslında seksen beş jenerasyonu şöyle büyüdük. Bir taraftan internet vardı ve hiç olmadığı dönemi de gördük. Dolayısıyla ailelerin tutumu da biraz muhafazakardı ki onların çocukları işte büyüdü, orta yaşlara kadar geldi. Ama eski alışkanlıklardan dolayı hala internete mesafeli olan bir, değil mi? Ee, önemli bir e, kitle de var, önemli bir aile sayımız da var. Ne dersiniz öncelikle bunun için?
Ya tabii e, e-spor dediğimizde aslında e-spor olgusu iki binli yılların başında e, lügata giren ve hayatımıza giren bir olgu. Ama özellikle geçtiğimiz son on yılda bu hızlanarak e, daha da e, gün be gün artarak hayatımızda e, geniş bir yer edinmeye başladı.
Aslında on senede bir anda hızlandı değil mi? iki binde başlandı.
Tabii son on yılı, son on yılı baş, yani son on yılı göz önünde bulundurabiliriz hızlanma noktasında. Çünkü özellikle son on yılda yani birçok gelişim oldu e-sporun gelişimi noktasında. Öncelikle oyun sektörü çok ciddi manada gelişti. E, oyun sektörünün gelişimiyle beraber özellikle birçok e, köklü spor kulübümüzün aslında oyun sektörünün büyümesiyle beraber e-spor branşlarını kurduğunu, e-spor takımlarını oluşturduğunu görmeye başladık. Reklam verenlerin özellikle genç kitleye ulaşmak için bu tarafa daha fazla yatırım yaptığını görmeye başladık.
Ki çoğu Z jenerasyonu aslında değil mi?
Kesinlikle ve aslında ulaşılmakta da en çok zorlandığınız kesim ve kitle diyebiliriz yaş itibariyle.
Bakılırsa.
E diğer tarafta birçok ülkenin işte bizlerin e, şu anda sorumluluk üstlendiği federasyonlar gibi e-spor federasyonlarını hayata geçirdiğini gördük. Diğer tarafta kitlelerin artık konvansiyonel spor branşlarının yanı sıra bu oyunları, e-spor müsabakalarını takip etmeye başladığını, izlediğini, hatta çok heyecanla izlediğini takip etmeye başladığını gördük.
Ben şeyde e, sizin organizasyonunuz E-Spor Federasyonu Başkanlığı'nda karşıda bir e, A V M'de yapılan bir e, etkinliğe katılmıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Açılışta ki o dönem Sayın Binali Yıldırım da katılmıştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tribünlerin o kadar dolu olmasını anlayamamıştım. Yani çünkü biraz yaş, yaştan itibaren ama inanılmaz keyifli ve bambaşka bir alan aslında.
Evet. Ya işte bu kitlede Sizleri anlayamıyor. Onun da sebebi şu, çünkü baktığınızda gerçekten bugün Z jenerasyonu olarak adlandırdığımız kitle, bizler neden keyif alıyoruz? İşte bir futbol maçı izlemekten keyif alıyoruz örneğin. Ama işte bu jenerasyonda doksan dakika bir spor müsabakasını izleyip o müsabakanın sıfır sıfır bitmesine anlam veremiyor.
Ha, çok mantıklı.
O yüzden de aslında biz onlar açısından hani e, garipseniyoruz. Biz de onları garipsiyor idik ama artık anlamaya başladık diyebiliriz.
Ama onların üzerine bir dünya kurmamız gerektiği de aşikar. Yani bizim onları daha fazla anlamamız ve bizim onların ihtiyaçlarına göre bir dünya set etmemiz herhalde çok daha elzem.
Kesinlikle. Ya artık bu sporun dijitalleşmesi, çünkü baktığınızda ya birçok alanın aslında dijitalleştiğine birebir tanık olduk geçtiğimiz süreçte. Aslında bu da sporun dijitalleşmesi ve baktığınızda e, evet bir futbol maçı izlemek, basketbol maçı izlemek, voleybol maçı izlemek elbette birçok insanın keyif aldığı bir olgu.
Kesinlikle.
Ama bugünün jenerasyonu, bugünün Z jenerasyonu olarak adlandırdığımız kitlesi de e, oyun müsabakalarını izlemeyi, e-spor müsabakalarını izlemeyi bir keyif olarak görüyor ve bundan gerçekten de e, hoşnut oluyor.
Yok yok, inanılmaz keyifli.
Yani.
Yani ben sizi tanıdıktan sonra özellikle biraz ilgilenmeye başladım. Hatta birkaç teknik direktörle de tanıştım işte bulunduğum bölgede. E, inanılmaz keyifli. Siz, e, Koç Üniversitesi ekonomi mezunusunuz ve aslında bir tarafınız çok girişimciyken bir tarafınız bir iş insanı.
Doğru.
Aslında jenerasyon olarak da çok büyük bir şansınız da var. İki çocuk babasınız, Allah bağışlasın ve onlar da hani Z jenerasyonu ama çok taze bir Z jenerasyonu.
Doğru. Teşekkürler. Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla çocuklarınızın olması, baba olmanız bir avantaj sağladı mı? Ve Türkiye'ye e-spor herhalde getiren ve bu anlamda çok kurumsallaşma sağlayan önemli isimlerden bir tanesisiniz.
Estağfurullah.
Dolayısıyla e, nasıl keşfettiniz? E-spor hikayenizi çok merak ediyorum. Yani ekonomi gibi bir bilim dalıyla uğraşırken e-spora yönelmek bence başka bir girişimcilik ruhu.
Tabii. Ya şöyle, teşekkür ederim. Öncelikle şöyle, e, aslında e-spora olan e, bulaşıklığım da birazcık işte hani geçmişte de bugün de de e, temel olarak aslında iş hayatına bakış açım, ya fırsat gördüğüm yerlerde e, bir takım arkadaşımla beraber önceden pozisyon almayı seviyorum.
Karar alıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz aslında.
Aslında evet, e-spor alanına girişimiz de hani buna benzer bir hikayeydi. iki bin on beş iki bin on altı yıllarında e-sporun ve oyun sektörünün gelişimini göz önünde bulundurarak burada e, bugün hala işte e, Türkiye'nin en önemli e-spor takımlarından bir tanesi, e, Papara Supermassive'in kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Ve e, böylelikle aslında e-spor e, alanına hani fiili olarak girmiş oldum. Tabii ki ben de küçüklüğümden itibaren oyun oynamayı, oyunla haşır neşir olmayı seviyordum ama ticari olarak aslında ilk girişimimdi bu e-spor alanında ve iki bin on beş on altı yıllarında bu e, Supermassive e, hikayesiyle beraber girdiğimiz alanda artık işte az önce bahsettiğim yani ülke e, çapında da bu farkındalığın artmasıyla beraber Gençlik ve Spor Bakanlığımız iki bin on sekiz yılında Türkiye E-Spor Federasyonu TESFED'i kurdu ve yapılan ilk seçimde kurucu başkan olarak sorumlu kalmaya e, başladım.
Kurucu başkan oldu.
Yaklaşık beş yılı aşkın süredir de Türkiye'de e-sporun gelişimi noktasında faaliyetlerimizi federasyon olarak sürdürüyoruz. Tabii e, diğer federasyonlarla kıyasladığımızda TESFED, Türkiye E-spor Federasyonu biraz daha farklı bir alanda varlık gösteriyor. Ve dünyada da aslında e-spor federasyonları yeni yeni kendi alanlarıyla ilgili e, çizgileri netleşmeye başlıyor. Bunun en temel sebebi şu, Bugün futbol, basketbol, voleybol, tenis dediğimizde aslında sahipliği olan spor branşlarından bahsetmiyoruz. İlgili federasyon o ülkede aslında o branşın sahipliğini üstleniyor. Ama TESFED dediğimizde, bugün e-spor dediğimizde işte on oyun olduğunu varsayalım, özellikle yoğunlaştığımız. Aslında bu on oyun on tane farklı veya mükerrer şirketlerin ticari ürünleri. Evet. Ve bu ürünler e, dünyasında siz aslında belli çizgiler çizip burada aslında bu oyunlar spor branşına dönüştüğü noktada aslında federasyon olarak e, e-sporu regüle ediyorsunuz. Bu gerçekten de biraz komplike bir alan hı hı. E, ve aslında dünyada da eş zamanlı dediğim gibi yeni yeni çizgileri belirlenen bir alan. Ama geldiğimiz noktada özellikle yani burada bakanlığımıza ben tekrardan teşekkür etmek istiyorum tabii ki. Çünkü e, vizyoner bir adamla öncü bir federasyon olarak kuruldu Türkiye E-spor Federasyonu.
Tabii Türkiye'nin böyle bir şeye imza atması
E, ve yani şu anda da dünyada regülatif anlamda ve e, yasanın, statünün e, verdiği hak anlamında da en güçlü e-spor federasyonlarından biri olduğumuzu söyleyebilirim. E, bu manada da çalışmalarımızı, gayretlerimizi sürdürüyoruz açıkçası.
e, harika. Yani on senedir özellikle e, büyüyen, filizlenen, çok büyük bir aslında kitleyi arkasına alan bir alan için beş senede de bir federasyonumuzun olması beş sene öncesinde hı hı. bence çok çok kıymetli. Mesela siz oyun oynadığınızı evet. bahsettiniz. Aslında bir ilgi alanınız da vardı. Ben hayatım boyunca herhalde Super Mario'dan öteye gidemeyen biriydim ama birazcık o oyunlar bana çok komplike geliyor. Yani bir şeyi sonuna kadar sürdürmek sabır işi. Belki hani yakalayamadığım bir nokta da olmuş olabilir ama e, şunu sormak istiyorum. Yani çocuğunuz da mesela oyun dünyasına çok yöneldiği zaman herhalde kızmayacak bir babasınız. Şimdi ailelere buna nasıl ikna ediyorsunuz? Ve çünkü herhalde genç yaşta değil, biraz daha çocuk yaşta bu alana yönelmek gerekiyor.
Yani şöyle... Ya tabii şimdi e-spor ve oyun dediğimizde e, ya çok doğal olarak ben de e, işte kendi e, evlatlarımı düşündüğümde ya tabii ki e, herkes çocuğu için en iyisini ister ve bu manada da hani hiçbir şeyin onların eğitimini, sağlığını olumsuz manada etkilemesini ister.
Kesinlikle.
Bu çok doğal bir zaten düşünce. E, ama burada özellikle e-spor dediğimizde artık e-spor devasa bir ekosisteme dönüşmüş durumda. Yani bunu sadece oyunculuk olarak düşünmemek lazım. Artık e, gerçekten e-spor etrafında kurulabilecek koca bir kariyer oluşturabiliyorsunuz. Yani bugün oyunculuk, yarın yayıncılık, menajerlik, koçluk, analistlik, işte e, aklınıza ne geliyorsa. Yani herhangi bir spor branşında kesinlikle, yani herhangi bir spor branşında ne meslek tanımlayabiliyorsak artık bugün e-sporda aynılarını tanımlayabiliyoruz.
Çok popüler sporcular var e-sporda.
Ve diğer tarafta da aslında ekonomik olarak da çok başka bir e, ekosisteme dönüştü e-spor. Yani bugün birçok spor branşıyla kıyasladığınızda dahi gerçekten çok ciddi gelirler elde edilebilecek bir alandan bahsediyoruz. Ben şöyle bakıyorum meseleye, her şeyin fazlası zarar. Yani ben kendi çocuklarımdan da yola çıktığımda hani fazlasıyla e, fiziki bir aktivite yapması da bu çocuk için zararlı veya fazlasıyla ekran başında film izlemesi de zararlı.
Tabii tabii tabii. tabii. İdmanın fazlası da, evet.
Hı hı. Elbette oyunun da fazlası olmamalı. Bu belli bir çerçevede sınırlandırılmalı. Ama diğer tarafta da hayatın şöyle bir gerçeği var. Gerçekten de bugünün rekabetçi dünyasında ayrışmak istiyorsanız, başarılı olmak istiyorsanız bu ama futbol olur, ama basketbol olur, ama e-sporun herhangi bir branşı oyunu olur.
E, çok çalışmanız gerekiyor.
Evet.
Ya o yüzden bunu e, e-spor, oyun vesaire gibi görmemek lazım. Siz evet yani hani başarılı olmak için
Bir alan gibi görmek gerekiyor. Borsacı nasıl sürekli ekrana bakıp trade yapması gerekiyorsa başarı için.
kesinlikle. Ya elbette belli bir noktaya kadar sağlığından, eğitiminden ödün vermeden çocuklarımızı yönlendirmemiz lazım ama diğer tarafta da bu gerçeği unutmamamız lazım.
Evet. Evet.
Aradan bu rekabetçi ortamda dünyada sıyrılmak istiyorsa bu çocuklarımız e-spor alanında veya X, Y, Z alanında çok çalışmaları gerekiyor.
Şimdi anladığım kadarıyla birçok oyun da var içerisinde ve siz işte takımınızda örneğin sponsor olarak Papara dediniz.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla şirketler buna çok ilgi de duyuyor ve isim sponsorluklarına kadar geldi. Hani buraya kadar geldiyse zaten iş önemli bir seviye kadar yönelmiş durumda. Şimdi oyun sektörüne baktığımız zaman Alper Bey, hem blok zincir hem blockchain hem metaverse çok konuşuyoruz. Burada başka bir seviyeye artık gelmiş olduk ki bildiğim kadarıyla bize oyun şirketleri daha öncesinde ne veriyorsa onu oynamak zorundaydık. Şu anda biz oyunu geliştiren taraf olmaya da başladık. Biraz bu oyun sektörünün gelişimiyle e-spor arasındaki korelasyon ya da uyum hakkında ne söylemek istersiniz?
Tabii. Ya şöyle çok ince bir çizgi var. Yani aslında oyun ekosistemi farklı, e-spor ekosistemi farklı ama birbiriyle bağlantılı alanlardan bahsediyoruz. Neden? Çünkü e, günün sonunda bizim e-sporda branş olarak nitelendirdiğimiz e, spor dalları aslında birer oyun. Ve günün sonunda bunlar oyun ekosisteminin e, ürettiği e, ürünler. Ve oyun sektörünün gelişimi e-sporun da gelişimini eş zamanlı sağlıyor. Ben e-sporu birazcık oyun ekosisteminin bir pazarlama unsuru, bir aracı olarak görüyorum. Çünkü gerçekten de baktığınızda aslında e, yani birçok global firmanın işte ticari ürünleri aslında burada yüz yıllık köklü spor kulüplerimiz ne yapıyor? Bunun etrafında takımlar oluşturuyor. Bu takımlarla beraber bu oyunların iletişimlerini yapıyor ve Z jenerasyonu olarak adlandırdığımız kitle de aslında bu takımlara, buradaki oyunculara öykünüyor ve onların peşinde gidiyor. Yani artık bugünün gençlerinin işte idolleri Messi'ler, Ronaldo'lar değil. Artık bu alanda başarılı olan diğer genç e-sporcular.
E-spor.
O yüzden de gerçekten e-sporu çok ciddi, önemli bir pazarlama aracı olarak görebiliriz oyun ekosistemi için bu. Ve e, Türkiye'de de aslında baktığınızda pandemi döneminden itibaren de daha öncesinde de aslında oyun ekosisteminde yazılan gerçekten de çok güzel hikayeler var. Çok başarılı işte e, exitler var, çok başarılı oyun şirketlerimiz var. Bunun da ülkemiz için çok ciddi bir kazanım olduğunu düşünüyorum. E-spor tarafında da nitekim aynı şekilde nasıl ki oyun sektöründe başarılı firmalarımız varsa burada da gerçekten çok başarılı takımlarımız var. Başarılı oyuncularımız var yurt dışına transfer olan, işte milli başarılar elde eden, e, milli takımımızla beraber de işte kupalar alan, yani birçok e, tabii tabii yani farklı farklı oyunlarda aslında e-spor milli takımlarımız var.
Burada da Türk milli takım var değil mi? Yani milli takımdan.
O yüzden bu manada da Yani oyun sektörünün gelişimi, e-sporu, e-sporun gelişimi oyun sektörünü pozitif manada etkiliyor. Yani birazcık şöyle düşünebiliriz.
Büyümesini sağlıyor.
Yani biz bugün ülkede baktığımızda yaklaşık kırk beş milyon civarında oyuncu olduğunu görüyoruz. Bunların elbette hepsi e-sporla ilgilenmiyor ama e-spora giden yol oyuncu olmaktan geçiyor. Yani o yüzden de oyun sektörünün gelişimi her zaman bizler için yine çok kıymetli.
Peki e, şu anda federasyon bünyesinde tabii bir lig de yapılıyor değil mi? Bu ligde is, e,
Şöyle, şu anda aslında e, biz her sene kurulduğumuz günden bu yana işte her sene düzenlediğimiz bir TESFED Türkiye Kupamız var. E, bu yılda inşallah e, yakın zamanda duyurularına başlıyor olacağız ve yıl sonuna kadar ilk önce online başlayacak, sonrasında offline'la tamamlanacak bir e, iki aylık süreçte devam edecek bir kupa olacak.
kupa olacak.
Bu her sene düzenlediğimiz kupamız. Ligler tarafında e, şu anda bir çalışmamız var. Özellikle biz tabii yani kısaca değinmek gerekirse iki bin on sekiz yılında kurulan bir federasyon, iki bin on sekiz Mayıs itibariyle benim sorumluluk üstlendiğim e, yönetim kurulundaki arkadaşlarımla beraber. Ancak biz özellikle e, yeni spor yasası doğrultusunda ilk olağan kurulumuzu üç ay önce Mayıs ayında hayata geçirdik ve üç aydır aslında e, ülkemizdeki diğer federasyonlarla aynı statüye kavuştuk. Bu doğrultuda da şu anda bütün talimatlarımızı ve hukuki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yakın zamanda ligler tarafında da bir yeni e, talimatnamemiz çıkıyor olacak ve bu doğrultuda ülkemizdeki bütün e-spor ligleri ve müsabakaları belli bir çerçeve noktasında e, hayata geçiriliyor olacak.
Geçirecek.
Onun şu an evet ön çalışması yapılıyor.
Daha aslında organize ve daha evet.
E, ama milli takımlar tarafında az önce değindiniz. Şimdi yakın zamanda yine Aralık ayında e, Suudi Arabistan'da Riyad'da e, Dünya E-spor Şampiyonası olacak. Oraya evet, evet,
Yani bildiğimiz Dünya Kupası olacak aslında değil mi? Yani Katar'dan sonra Suudi Arabistan'da olması da aslında gerçek futbola da bir gönderme.
evet, evet.
Birçok spor mu yarışacak yoksa sadece futbol branşı mı?
Şöyle, e, dört oyunda beş milli takımla e, katılıyor olacağız.
Ha, pardon.
E, Dota iki oyununda aynı zamanda erkek milli takımımızın yanı sıra kadın milli takımımız da olacak. E, onun dışında da e, P U B G Mobile, e, eFootball ve Street Fighter e, branşlarında yine temsiliyetimiz olacak. E, yirmi üç kişilik bir oyuncu heyetiyle gidiyor olacağız. Ve on on yedi Aralık arasında e, Dünya E-spor Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edeceğiz.
Aslında
İnşallah da e, güzel başarılarla döneceğiz diye umuyoruz.
İnşallah yani Street Fighter dedi Sayın Başkan. Bizim dönemimizden çok bir şey değişmemiş dünyada. Biz de Street Fighter oynayarak büyüdük.
Değişmedi. Biz, biz hobi olarak oynuyorduk.
<laughs> Meslek, yani evet, biz bedavaya oynamışız ama arkadaşlar bir de para kazanıyor.
Bugün artık mesleğe dönüştü. Tek fark o. Evet.
Şimdi iyi transfer bedelleri var. Çok da yani isimleri çok, isim hafızam çok kötü Sayın Başkan.
Evet. Hı hı.
Yani, e, mazur görün ama özellikle e-sporda büyük yabancı transferlerine de şahit oluyoruz ve e, gençler özellikle çok heyecanlandı.
Estağfurullah. Hı hı.
Transferleri de Türkiye'de görmüş olduk.
Hı hı.
E, bu transfer bedellerine hani tabii ki rakam telaffuz etmeniz için söylemiyorum ama Anladığım kadarıyla iyi ve tatmin edici bir kariyer de sunuyor gençlere.
Hı hı.
Biraz burayı açalım mı sizce?
Ya şöyle, aslında az önce dediğime yine e, vurgu yapmak istiyorum. Yani bunu herhangi bir spor branşı olarak görebilirsiniz. Yani e, kalitesine göre, tecrübesine göre, yeteneklerine göre hani çok farklı rakamsal aralıklarda çok farklı oyuncular tüm dünyada e, mevcut. Yani bu oyundan oyuna da değişiyor tabii ki.
Sınırı da yok bir şey değil mi?
Sınırı da yok. Yani evet evet yani baktığınızda gerçekten de artık e, hani çok rahatlıkla hani milyon dolarların konuşulduğu, hani bu çerçevede e, rakamların telaffuz edildiği ve e, hani transfer bedeli olarak, maaş olarak bu e, ödendiği bir dünya var karşımızda.
Yeteneğe göre herhalde değişen.
Tabii ki bu herkes için geçerli değil. Dediğim gibi bu yeteneğinizle, evet. tecrübenizle, işte e, diğer tarafta hani potansiyelinizle ilgili bir durum.
Bir, bir de ülkede e-sporun gelişimle ilgili bir durum değil mi?
Ama kesinlikle yani bir de diğer tarafta tabii ki şöyle, yani hani bu oyunların hepsi de kendi arasında farklılaşıyor.
Herhalde yatırımlar şirketleri.
Yani hani kitlesiyle, geliriyle, işte ödül havuzlarıyla, hani bu doğrultuda yani bunları şöyle bakmak lazım. Bugün e-spor diye biz bunları genelliyoruz ama on tane e-spor oyunu dediğimizde aslında bunların hepsi birbirinden farklı oyunlar. Az önce Street Fighter dedik, tek kişi oynanıyor.
P U B G herhalde bir strateji oyunu değil mi?
Tabii işte aynen işte P U B G başka bir dünya, Dota başka bir dünya, e-futbol başka bir dünya, Valorant başka bir dünya, League of Legends başka bir dünya.
Savaş oyunu gibi gözüküyor.
Yani bunların hepsini aslında şöyle bakmak lazım. Aslında biz neden bahsediyoruz? Futbol, basketbol, tenis, işte e, buz hokeyi, evet. Handball neyse yani bunlar aslında farklı farklı e-spor branşları.
Branşları.
Evet.
Ee, bir sporcu birçok oyunu oynayabiliyor mu yoksa tek bir alanda mı lisanslı profesyonel olabiliyor?
Yani şöyle, elbette oynayabilir ama bu bir futbolcunun basket oynamasıyla aynı mantık gibi bakmamız lazım.
He, anladım.
Yani oynamasında bir sakınca yok ama sonuçta yani şöyle hani profesyonellik olarak bakıyorsak elbette birinde daha e, sivrilecektir yani.
<laughs> Tek bir kerameti olmaz sadece. Dünyaya göre peki şansımız nedir? Yani şu anda Suudi Arabistan'da çok yakın bir zamanda milli takımlar düzeyinde anladığım kadarıyla önemli turnuvada olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, herhalde burada Asyalılar yine e, iyi oyuncu belki yetiştiriyordur, bilmediğim bir alan ama.
Doğru. Ya şöyle, e, Asyalıların e, gerçekten de hani güçlü olduğu bir alan. Bu aslında oyundan ziyade kültürle ilgili bir durum. Çünkü bir gün, bugün bizim aşina olduğumuz işte e-spor, ne bileyim e-spor takımları, gaming house'lar, orada çocukların yaşadığı işte ortam vesaire dediğimizde biz bu kültüre işte dediğim gibi son işte beş on yılda adapte olmaya başladıysak hani Asya'daki gençler bu kültüre yirmi yıldır aşina, yirmi beş yıldır aşina. Aslında aradaki fark birazcık oradan kaynaklanıyor. Diğer tarafta da yeni bir oyun çıktığında aslında bu kültürün oluşması e, dolayısıyla ve itibariyle onun adaptasyon süreci bana göre daha hızlı ilerliyor. Ama ülke olarak da baktığımızda ben çok iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü hani oyunlarda özel takımlar tarafında gerçekten ciddi başarılar var. Avrupa'da, dünyada, milli takım bazında yine aynı şekilde çok başarılı e, derecelerimiz var. O yüzden ben Aralık özelinde de konuştuğumuzda gerçekten e, Güzel başarılarla geleceğimizi düşünüyorum.
Güzel bir baş. Herhalde oralarda Sayın Başkan olmak daha kıymetli değil mi? Ya bazen hani kürsü tabii ki çok önemli ama bir şeyi çok fazla deneyimlemek o ülkede herhalde o kupa ve e, organizasyon bilinci ve kültürün artmasını da sağlıyor. Oralarda olmamız bile kıymetli bence.
Kesinlikle, bir de biz buralara e, direkt katılmadık aslında. Mesela Suudi Arabistan dediğimizde hepsinde ön eleme turlarını bütün branşlarda geçerek aslında katılmaya hak kazandık.
Evet.
Bu bile kıymetli ve bu bile aslında hani e, buradaki gençlerimizin, e, takımlarımızın başarılı olduğunu gösteriyor. Orada da bizleri en e, güzel şekilde temsil edeceklerini, ülkemizin bayrağını gururla e, temsil edeceklerini, sallayacaklarını umuyorum, düşünüyorum.
İnşallah. Peki takip edebiliyor muyuz bu yayıncılık hakları ve yayın hakları nasıl oradan?
Tabii tabii.
Mesela ben artık izlemek istiyorum.
Şöyle,
<laughs>
ya Aralık'taki turnuvayı e, Global Esports Federation, G E F diye geçiyor. E, YouTube hesaplarında, e, ya genelde buradaki zaten e, aslında müsabakalar YouTube üzerinden veya Twitch üzerinden yayınlanıyor. Oradan e, takip edilebiliyor olacak. Bu manada bütün maçlar e, artık belki orada sizden rica ederiz.
Keşke ekranda da verebilsek bunları. Evet, yani keşke verebilsek ve o en azından günün panoraması ve skorları da aktarabilsek.
<laughs> Doğru.
Çünkü e, Z kuşağına dokunmuş oluruz. Yani geçen hatta Hakan Eren prodüktör ve yapımcıyla konuştuk ki çok önemli bir radyocu aynı zamanda.
Kesinlikle.
Birçok şarkıcı menajerliğini de yapıyor ama Hakan Bey'in e, esas yani ustalığı diyelim yetmişler, seksenler, doksanlar şarkıcıların menajerliğini devam ettiriyor. Herhalde bu şarkıcıların derim en zor temas ettiği jenerasyon Z jenerasyonu. Daha önceki kuşakları arabeskle ya da işte bir, bir miktar rock'la alabiliyordun ama bu kuşağın neye evrildiğini ve nasıl bir zevk duyduğunu da çok fazla kestiremiyorduk.
Doğru.
Siz tam bam telinden yakalamışsınız Alper Bey.
Yani yakalamaya çalışıyoruz.
<laughs>
Daha doğrusu bu arkadaşlarımızı anlamaya çalışıyoruz. Yani çünkü e, değişen, dönüşen bir dünyada işte bu da işte az önce konuşmanın başında dediğimiz gibi sporun dönüşümü.
Anlamaya çalışıyoruz.
Bu sporun dönüşümünde de bizim mümkün olduğunca aslında bu genç arkadaşlarımızı dinliyor, anlıyor ve onlarla beraber hareket ediyor olmamız lazım.
Evet.
Çünkü e-spor bugün işte on branş diyoruz. Muhtemelen on yıl sonra elli branştan bahsedeceğiz. Çünkü bu konvansiyonel spor gibi aslında yeni bir spor branşının her gün çıkmadığı değil, tam tersi her gün çıktığı bir dünyadan bahsediyoruz. Ee, o yüzden de kesinlikle yani o yüzden de bizim burada gerçekten e, önümüzdeki elli yıl, yüz yıl e-spor konuşacaksak ülke olarak da şimdiden e-sporda doğru köşeleri kapıp uzun yıllar boyunca ülkemizin bayrağını gururla sallandırmamız gerekiyor.
Gelişime çok açık aslında. İnşallah. Son iki dakikamız e, Sayın Başkan ve burada özellikle muhtemelen şu anda ekranda izleyip de yeteneği olan illa ki çok gencimiz vardır ama bu konudan bir haber de olabilirler.
Hı hı.
Onlara ne söylemek istersiniz ve federasyon olarak siz e, bu anlamda onlara nasıl temas ediyorsunuz?
Şöyle aslında dediğim gibi yani e-spor tarafını tamamen yani eğer çocukların e, ailelere de burada konuşuyorum tabii ki Eğer çocukların, gençlerin böyle bir yeteneğini veya eğilimini görüyorsanız, hani burada doğru işte profesyonel büyük takımların, işte e, genç akademi takımlarıyla iletişime geçip onların gelişimini izlemek. Ya bugün nasıl biz çocuklarımızı futbola, basketbola, judoya yazdırıyorsak aslında e-spor tarafında gelişimini izleyip bir eğilimleri, bir yetenekleri, potansiyelleri varsa neden değerlendirilmesin?
Kesinlikle.
Bu yani kötü bir şey değil. Bu doğru yönetildiği ve doğru zaman ayrıldığı noktada gerçekten çocuğunuzun veya gençlerimizin burada hayatı boyunca hayatlarında olabilecek ve güzel kariyer çizebilecekleri bir alan. Bu şekilde bakmak lazım ve bu şekilde de onlara destek olmak lazım diye düşünüyorum.
Hatta ben zeka alanı bile geliştirdiğini düşünüyorum bazı alanlarda.
Kesinlikle aslında bu yeni sosyalleşme aracı. Yani vaktimiz dar ama biz belki gençliğimizde sokakta futbol oynayarak arkadaşlarımızla sosyalleşiyorduk.
Evet. Evet.
Bugünün gençleri kulaklarında kulaklıkla oyun oynarken ama işte Brezilya'daki, ama Kayseri'deki, ama işte Amsterdam'daki arkadaşıyla sosyalleşerek bunu hayata geçiyor.
Evet, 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 evet.
Böyle bakmak lazım.
Biz şey zannediyoruz, sadece o ekrana bakıp orada bir çocuk var ama o başka bir dünya içerisinde bambaşka noktalara temas ediyor.
Değil. Doğru. Tabii. Kesinlikle.
O yüzden biraz çocukların dünyasına bu gözle bakıp jenerasyon farklılıkta görmek lazım. Alper Bey, en azından bu farkındalığı arttırdığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Aynen. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, çok güzel bir yayın oldu. Alper Afşin Özdemir ile birlikte efendim artık oyun sektörü inanılmaz bir boyuta geldi.
Sağ olun.
Dijital çağa girmiş olduk. Biz de bu çağa tabii ki ayak uydurmamız gerekiyor ve bu çağın getirmiş olduğu federasyonlardan bir tanesi Türkiye E-spor Federasyonu Kurucu Başkanı Alper Afşin Özdemir ile birlikteydik. Görüşmek dileğiyle.